Merhabalar arkadaşlar. Bugün Uras Süleyman'la anneanneye gidiyoruz. Uras Süleyman'ın saçlarını ıslatmış.
Evet. Evet.
Aküsü yokmuş ama ya. Arabamızı çıkarttık ama motorumuzu.
E, evet.
Aküsü çok yokmuş.
Yaşlık yok mu?
Yavaş gidiyor. Değil mi anneciğim? Nereye gidiyoruz biz şimdi?
Anne, anneanne, oya.
Tamam hadi bakalım, git bakalım.
Ben. Anne.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün biz dışarıya çıktık böyle. Bahçedeyiz. Oyuncaklarımızla oyun oynayacağız.
Aa!
Arkadaşların oyuncaklarını dışarıda bulduk ve direkt oturduk.
Anne.
Gel anneciğim buraya gel. Gel buraya gel.
Anne.
Pek paylaşmayı sevmiyor benim oğlum. Gel anneciğim buraya otur. Öğrenecek inşallah. Anneciğim. Anneciğim ne oynayacaksınız şimdi? Aa, Yavuz Selim o elindeki ne acaba?
Bunlar.
Robot.
Ya Uras Süleyman bak Yavuz
Benim,
Biz bugün
Selim'in.
benim.
robotlarla oyun oynayacağız değil mi Süleyman?
Ama bu robot şey mi oluyor?
Evet.
Arabaya mı dönüşüyor bir de?
Bir de arabaya dönüşüyor.
Bir de bir
Aa.
Bir de şöyle.
anne. Bakın böyle aptiyor kadar.
Seninki sadece araba Uras.
Baba.
Hayır, o da robota dönüşüyor.
<gasps> Aa, Uras Süleyman hem robot hem arabaymış. Göstersenize bana güzelce bunu.
Bak.
Bir de benimki de böyle.
Ya çok güzelmiş.
Bir de böyle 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 bölme de var.
Kapatınca nasıl oluyor göster bakalım.
Bak anne.
Öyle.
Araba nasıl oluyor?
Yobut anne bu.
Arabada şöyle.
Yobut anne bu. Yobut anne. Yobut bu anne.
Aa baksana anneciğim nasıl araba oldu, şuna bak Süleyman.
Yobut. Ben de abi yapıyor.
Hayır öyle değil.
Ne oldu anneciğim, bir göster bakalım.
Bak böyle. Göster.
<gasps>
Bak bunu bir yapıyor anne.
Evet Uras Süleyman, Legolardan bir şeyler mi yapsanız? Hadi yapın.
Bak Legolardan bir şeyler yapalım.
Ama ben araba istiyorum araba.
Aa orada bir tane tır varmış.
Bir de bu da var.
Ben araba istiyorum.
O neymiş Yavuz Selim? Aa ne değişik oyuncaklar varmış Yavuz
Bir de böyle.
Anne.
Selim'de. Efendim?
On, on da olmuyor.
Asaf. Asaf sen oyna anneciğim. Asaf'la oynamak istemiyormuş şu an o. O sallanacak.
Bay annem benden bundan.
Aa bowling topu aynı seninkinden.
Anne, hadi benden.
Bak bir tane daha sarı top. Bir tane kırmızı top daha. Bir tane sarı top
Aa,
Bir de
daha.
bu ne?
böyle dönüyor bu.
Bak bir tane sarı top daha. Yeşil top ve bir tane daha yeşil top.
Bir de böyle dönüyor.
Havuz.
<gasps> Havuç da varmış.
Havuz.
Aa Yavuz Selim'e bak anneciğim.
Hayır. Bunu öyle bir yapacağız.
Evet öyle yapıyorsun ve ne oluyor? Gidiyor değil mi? Ama şu an gitmez herhalde.
Şimdi ben robota dönüştüreceğim ben bunu.
Bak anne bu hava.
Ha baba o neymiş bakalım? <gasps> Aa içinden insan çıktı. Uras Süleyman.
Bir de şöyle.
Şakacıktan mı hav havmış o? O da mı senin Yavuz Selim?
He?
O da mı senin?
Hayır.
Gösterebilir miyim annem arkadaşlar? Ver. Ver bakalım arkadaşlar göstereyim, ver.
Arkadaşlarıma.
Aslanmış bu. Hav hav değil. Ver bakalım. Aa,
Ver anne.
böyle bir şey ve ne oluyor? Bunlar açılıyor değil mi? Aa, kim acaba? Hangi karakter bu? Ben bilmiyorum.
Aa.
Yoksa bunlar hırsız olan mı? Bir şeydi bunlar. Daltonlar gibi.
Palyaço. Sihirbazdı.
Hmm, anladım. Böyle bir oyuncak.
Bir de bu var.
Aa, kavga mı ediyor annem onlar? Neden kavga ediyorlar? Kavga etmek çok kötü.
Ben şimdi bunu robota dönüştüreyim.
Anne, abi olmuyor.
Efendim. Neden?
O kamyon arabaya dönüşmez. Zaten kam zaten araba o.
Aa, bu da senin gibi silahın var. Annem Nerf'ü var. Baksana bunun da Nerf'ü var.
Dur ben onu alayım.
Bu seninki miydi Yavuz Selim Nerf?
Hayır. Bu diye benimki kırmızıydı. Bu başka.
İçinde şey yok değil mi? Ha, içinde mermi yok. Ben çok korkarım silah tipi şeylerden. <gasps> Bu neymiş acaba?
Hayır. Böyle.
Aa, değişik değişik şeyler mi yapıyorlar onlardan?
Hı hı.
Evet.
Tak bakalım sen de anneciğim bunu.
İşte böyle.
Be- benimki de böyle.
Hmm.
Onu ben.
Hayır hayır.
Ha ha. Haş, haşlam.
Tamam baktın anneciğim.
Haşlam.
Sen onları birleştirtir hadi.
Hayır. Ay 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 ay.
Basma basma basma. Ne istiyorsun?
Ay ay ay.
Süleyman işte. Öyle demiş.
<laughs> Bizim evimiz arkası. Hadi ne yapıyoruz?
Bir de bu var. Bir de bu. Başka. Aa bak bir de bu var.
Annem bak neymiş o? Dinozor muymuş? Bak.
Bak burada şey çıkıyor.
Aa, dinozor varmış.
Hey.
Öyle çıkıyor.
Versene baksın o da Yavuz Selim. Bas, basmayı göster ona nereye basıldığını. Ha, ona bas anneciğim.
Hmm.
Bak şuraya bas, şuraya. Bak şuraya bas.
Ne çıkıyor arkadaşlar dilinden? Dili çıkıyor. Bu ne? Iguana mı? Ne bu?
Ben, ben,
Ben göremedim ne olduğunu tam
Bak
onu
uzaktan.
hangisi?
istiyorum.
Bu.
Onu.
Gözlüklerim yok.
Onu istiyorum.
Bunu mu istiyorsun? Bunu mu istiyorsun?
Ha, tamam.
Bir de onu ver. Bir de ben buna bakayım.
Otur.
Tamam. Bir de bu var.
Hmm, onu gördük.
Orada kalkama kalkama.
Bir de şu var.
Hmm, araba, taksi araba. Ay, yarış arabasından.
Hayır, tak.
Lamborghini bu.
Lamborghini.
Evet. <laughs> Ama bozulmuş biraz Lamborghini'nin şekli.
Ay bak bu da.
Bayağı camları mamları kırılmış.
Bir sürü oyuncak var burada.
Nasıl kalkıyor? Ama bu nasıl Lamborghini? Yukarıya kalkmıyor araba şeyi gibi.
Bir de şey var. Bu.
Değil bu.
Uçak.
Bir de uçak var. Bir de bu var.
Peki biz oynamaya devam edelim o zaman.
Yaylanıyor.
Bay bay arkadaşlar der misin anneciğim?
Bye bye. Bye bye.
Bay bay.